Esselamu Aleyküm. Efendim ben Deniz İsmet Eroğul. Şu anda Zanzibar Adası'ndayız. Zanzibar Adası Tanzanya'ya 2 saatlik deniz vasıtasıyla ulaşılan bir ada, adalar ülkesi, küçük bir adalar ülkesi. İnşallah şu görmüş olduğunuz alanda 4 dönümden daha büyük bir alan, harika bir alan. Bu alanda inşallah bir medrese yapmayı planlıyoruz. Külliyesiyle, camisiyle ve misafirhanesiyle inşallah buradaki yüzlerce talebeye hizmet verecek ve bu talebeler de yetiştirildikten sonra diğer medreselere eğitimci olarak gönderilecek. Bizim maksadımız yetişmiş, dinini doğru olarak öğrenen kaliteli talebeleri mezun etmek ve bu yavrularımızın doğru bir kaynaktan beslenmesini sağlamak. Maksadımız bu. Çünkü tam yetişmeyen insanların hem kendisine hem de etrafına, ailesine ve memleketine faydası olması çok zor. Dinini seven, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolunu seven, Peygamber Efendimiz yolunda onun başlatmış olduğu o kıymetli iman birliğini sağlayan Eshab-ı Kiram'ı seven ve bu büyüklerimizi Evliyaullah'ı seven bir eğitim ordusunu kurmak en büyük idealimiz. Gerçekten Allah-u Teala'nın yolunda olan düzgün itikatlı, imanlı insanlar gerçekten bir müddet sonra hakikati görerek kendi kendilerini yetiştiriyorlar ve bitmeyen bir Allah-u Teala'nın verdiği olduğu büyük bir enerjiyle etrafına bu nurları saçıyorlar. Biz de bu nimete ortak olduğumuz için, bu nimetin de vesile olduğumuz için gerçekten çok fevkalade mutluyuz ve memnunuz. İnşallah burada talebelerin dinlenebilecekleri, eğitim yapabilecekleri, sosyal faaliyetlerini gösterebilecekleri bir külliye düşündük. Bu külliyenin de inşallah en kısa zamanda bitirilmesi niyetiyle selam ve dua ediyorum. Allah-u Teala sebep olan bütün kardeşlerimizden razı olsun efendim. Amin.